Şimdi namazla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Örneğin bugün toplumların bildiği namazın farzları değil mi? Yani bizim şey namazın farzı vardır. Nedir? Necasetten taharet, setri avret, değil mi? Böyle bu tür işte namazın farzları dediğimiz farzlar vardır. Şimdi bu farzları biz eğer e, baktığımızda, incelediğimizde, doğru okuduğumuzda bugün kılınan namazların ekserisinin Kur'an ve peygamber ölçüsünün dışında olduğunu görüyoruz zaten. Şimdi mesela örneğin setri avret, değil mi? Şimdi klasik vatandaş ne anlıyor burada? Avret mahalleri örtmek. Yani avret, işte cinsi organı örtme falan. Hatta kadın saçı da avret sayılıyor. Orada da avret yani onu ört. Şimdi o kadar teferruatlı giriyorlar işin içine. Neyse şunu görmüyorlar. Kur'an-ı Kerim'e gidiyoruz. Ayet-i Kerime'yi okuyorum. Mealen vereceğim. Şeytanın ana babalarımızın ayağını kaydırıp da avret mahallerini onlara aşikar kıldığını hatırlayın diyor. Şimdi şeytan Adem'in ve eşinin avret mahallini aşikar kıldı, ortaya çıkarttı, değil mi? Onların avretlerinin meydana çıkmasını sağladı. Şimdi burada duralım, bunu şurada tutalım. Neydi peki bu avretler? Hemen dönüyoruz Taha suresi yüz yirmi. Fevesvese ileyhi şeytanu. Kâle ya Ademu heddelüke şeceratul huldu ve mulkillâ yebla. Adem'e şeytan vesvese verdi ve dedi ki ey Adem, sana ebedileşme ağacını yani yıkılmaz mülkiyeti göstereyim mi? Neymiş avret? Adem'in avreti, ayıbı neymiş ortaya çıkan? Sahiplenme, mülküne geçirme güdüsü. Dolayısıyla setri avret demek zahiren, fiziken insanın avret yerlerini örtmesi. Doğrudur. Topluluk halinde yapılan bir nüsuk olduğu için avret mahalli örtülür. Usulü böyledir. Fakat o yetmiyor. Setri avretin diğer boyutunu da icra etmen lazım. İşte o zaman demin Halit, Halit Hocam'ın da söylediği o fahşayı münkerden alıkoyan namaz ortaya çıkmıyor setri avret olmayınca. Evet. Şimdi necasetten taharet. Necasetten taharet nedir? İşte kirden arınmak. İşte efendime söyleyeyim gözle görülebilen pisliklerden arınmak yani. Gözle görülebilen. Bunun manası nedir? İşte gözle görülebilen pislik, kirlilik, şu bu falan bunları temizlemek. Bu birinci manası. İkinci manası nedir? Dışarıdan insanların tespit edebildiği o avret tahayyüllerinden, o hastalıklarından kurtulmak demektir. Bu, bu da var. E, hadesten taharet gözle görülemeyen, insanların dışarıdan göremediği, nefs, kibir, haset, fesat Kovuculuk, dedikodu bunlardan arınmak demek. Hadesten taharet. E biz hep işin şeklinde kalmışız. Bunların özüne hiç yaklaşamamışız. O yüzden Kur'an'ın namazıyla bugün kılınan namazlar aynı olmuyor işte. Kur'an'ın namazı bu değil. Kur'an'ın namazı bak fahşayı münkerden alıkoyuyor. E bak bizim toplumlarımıza ne kadar melanetlik var bizde. Yani affedersiniz bir tane dünyayı dolaşan bir kadın vardı. Bisikletin üstünde gelinlikle. Ya bütün ülkeleri gezdi, Türkiye'ye geldi, tecavüze uğradı kadın yani. Türkiye'de tecavüze uğradı.
Öldürüldü.
Öldürüldü. Ha bu elbette biz alıp da bunu işte bu topraklardaki kadim değerleri karalama aracı olarak kullanmıyoruz, ayrı bir konu. Ama vardığımız nokta da vahim. Görülmesi gereken bir vehamet de var ortada. Bir çürüme var, bir yozlaşma var. Nedir bu çürümenin kaynağı? Ne oluyoruz? Şimdi burada yine namazdan devam edeceğiz. Örneğin eğer bir nüsuk, bir din, bir inanış, bir fikir, bir ideoloji, bir mensubiyet yetimi korumuyor, yetimi kerimleştirmiyor, yoksulu yoksulluk durumundan çıkartmıyor, adalet için gayret etmeyi, sağ etmeyi yani emek harcamayı insanların ana gündem maddesi haline getirmiyorsa o afyondur. Şimdi İslam afyon değildir. Fakat İslam bir afyon dine dönüştürülmeye çabalanmıştır.
Bir afyon yüzü vardı.
Afyon bir taraf var. İslam'ın değil yani. İslam tahayyüllerinin, tasavvurlarının bir afyonsal, afyonlanma şeyi var. Şimdi burada yine namaz üzerinden hareket edeceğiz. Mesela bir sohbet esnasında böyle geliyor vatandaş. Benim nefret ettiğim bir şeydir bu. Bu hiç sevmediğim bir harekettir. İşte namazınızı kıldınız inşallah. Sana ne inşallah? Seni ne ilgilendiriyor inşallah? Sen kıldın mı namazını? Biz kıldık. Nasıl kıldın? Döndün mü istikbali kıbleye? İstikbali kıbleye dön. Nedir istikbali kıble? Yüzünü Mescid-i Haram'a dön. Döndün mü? Ne, ne oluyor Mescid-i Haram'a dönünce? Ne var Mescid-i Haram'da? İhram var. Orada zengin fakir yok, beyaz siyah yok, Türk Kürt yok, Arap Çerkez hiçbir şey yok, hiçbir çelişki yok. Muazzam bir eşitlik silsilesi var. İhram, Mescid-i Haram, oraya yöneliş. Kıble Arapçada hedef demektir. Misyon, hedef, yöneliş, yönelme. İstikbali kıble. İnsanın Kabe yönüne yönelmesi demek, insanın işte o namazın farzı, değil mi? Benim misyonum, hedefim, amacım, gayem budur diyorsunuz.
Ben bu amaç için mücadele veriyorum demiş oluyorsunuz. Toplumlara bunu ilan etmiş oluyorsunuz. Yaptınız mı bunu? Aksine istikbali kıbleyi icra ettiniz. Yüzünüzü kıbleye döndünüz. Ama öteki taraftan o toplumsal sınıfların, ekonomik sınıfların varoluşuna çıt çıkarmadınız. Ha bunlar bizim işte bunlar ayrı konular dediniz, sustunuz. Efendim birileri birilerini ezerken, birileri birilerine tahakküm uygularken sesinizi çıkartmadınız. Sen istikbali kıble, sen namazın farzı yerine gelmemiş. İşte senin işte bu namazı Kur'an Maun suresiyle lanetliyor zaten. Veil olsun dediği namaz bu. Böyle kıldığın zaman namazı, yani senin Mescid-i Haram'a yönelişin, esrarını, sırrını, esasını, manasını hayatına tatbik etmeyişinin neticesinde yetim kerimleşmiyor. Çünkü senin yaşamına girmiyor, adalet girmiyor, eşitlik girmiyor, sokamıyorsun. Peki ne yapıyor vatandaş? Bak bu önemli nokta. Daha önce izah ettik ama kaçıranlar için anlatıyorum bunu. Çünkü bunların tekrar edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Kaçırılıyor çünkü. Kıbleye yöneldik. Dedik ki benim hedefim budur. Hedef, amaç, hedef, misyon. Yani o ümmet-i vahide, o sınırsız, sınıfsız tek bir toplum. Böyle bir, bir toplum, bir vücut. Kur'an'ın ümmeti vahide dediği şeyi inşa edeceğim ben. Namaz bunun yöntemini izah ediyor. Namazın sırrı budur. Ne yapıyor namaz? Ben buna ulaşmak için bu hedefe üç tane şey yapıyorum. İşte kıyam ediyorum. Yani beni bu hedeften alıkoyan şeye baş kaldırıyorum. Kıyam, isyan etmek, baş kaldırmak. Yani Arapçada kıyam, itiraz etmek. Beni buna gitmekten alıkoyan şeye itiraz ediyorum, baş kaldırıyorum. Akabinde rükû ediyorum. Bunu yaptıktan sonra, kıyamdan sonra rükû edilir. Önce bir itiraz edilir. Paradigmayla bir hesaplaşılır. Ben buna itiraz ediyorum. Mevcut bu, benim bu, bunun dışındaki her şeye itiraz ediyorum. Vahdetin dışındaki bütün paradigmaları reddediyorum. Bu da işte eşitlik. Hepsinin birbirine karışmış olması. Tek toplum. Ha, isyan ettik. Sonra rükû ediyorum. Rükû, raka. Zengin olanın yoksullaşması manasına geliyor. Lisan-ı Arap'a göre. Yani Lisan-ı Arap'ta zaten bakın rükûda dikken aşağı gelme. Hani buna siyasi dilde sınıf intiharı diyorlar. Yani feragat ediyorum. Fazlalıklarımdan arınıyorum, paylaşıyorum, bölüşüyorum, eşitleniyorum. Akabinde secde. İtaat ediyorum. Neyi? Bak Allah dışındaki hiçbir şeye itaat etmiyorum. Sadece ona itaat ediyorum. Ve onun ona itaatimin amentüsü de budur zaten. İhramdır. Mescid-i haramdır. Yani adam geliyor Allah'a itaat edeceksin. E yedi bin sekiz yüz altmış dört defa salavat-ı tefrici okuyacaksın. E sonra şu bilmem şeyhin ayağının nasırını yalayacaksın. Tövbe haşa. Bak Allah'a itaat tahayyüllerinin dışına çıkarak Allah'a itaatin somut neticesini resmediyor bize. Allah'a itaatin somut neticesi eşitliğin, adaletin vücut bulmasını sağlamalı. Eğer onu sağlamıyorsa o itaat Allah'a değildir. Ali Şeriati'nin dediği gibi bir Allah tahayyülü üretilmiştir. Akıllarda bir put yaratılmıştır aslında. Allah'ın kendisi değildir o itaatin hedefi. O başka bir şeydir. Onun içerisine endatlar girmiştir, şürekalar girmiştir, putlar girmiştir, iki ayaklı putlar girmiştir vesaire. Secdeyi de ettik, değil mi? Yani hayatımızdan bütün mabutları çıkardık. E sonra ne yaparız? Selam veririz. Halit Hocam da bilir. Onlar cennette selam ve selam derler. Şimdi biz melekleri selamlamıyoruz, birbirimizi selamlıyoruz. Ahaliyi selamlıyoruz. Esenlik senin üzerine olsun. Bak ben bunları yapacağım, isyan edeceğim, feragat edeceğim, rükû edeceğim, mabutları hayatımdan temizleyeceğim.
Allah'tan başka kimse bilemiyor.
Allah'tan başkasına itaat etmeyeceğim. Yani hayatımdan kapitalizmi çıkaracağım, emperyalizmi çıkaracağım. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası benim kaderimi tayin edemeyecek. Amerikan Bankası benim kaderimi tayin edemeyecek. Emperyalizmin askeri benim nasıl yaşayacağıma karar veremeyecek. Onların medya kültürü benim nasıl bir insan olacağıma karar veremeyecek. Tüm bunlara savaş açacağım. Namazı kılan bunu söylemiş oluyor. Akabinde Allah'a itaat etmiş olacağım. Çünkü bunlar birer belirleyici, bunlar birer tanrı. Bankalar birer tanrı, bu otoriteler birer tanrı. Ve akabinde yeryüzünde cennet inşa alıyor bunu yaptığınızda zaten. Ve onlar cennete girdiklerinde selamen selam derler. Selam ve selam derler. Bunu yaptığınızda zaten devrim oluyor. Dünya değişiyor. Hadi biz o zaman inkılap diyelim, ne dersek diyelim. Yani hayatı değiştirmiş oluyorsunuz böyle yaptığınızda. Al gel işte bak namaz. Bir de böyle bak.
Bu derinlikte o okunduğu durumda zaten olayların seyri değişiyor.
Şimdi setr avret olmazsa, hadesten taharet olmazsa, necasetten taharet olmazsa, yani insan mülkiyet hırsını, sahiplenme hırsını, ele geçirme hırsını, otorite kurma, baskı kurma, dayatma, taassup kurma, kendi egemenliği ve hegemonyası altına hır, alma hırsını yok etmediği sürece onun kılacağı namaz, Kur'an'ın Maun suresinin hedeflediği namazın kendisi olur. Daha önceki programda söylemiştik. Bahsettiğimiz o namazın karşılığı bugün yaşanan namaz. Neden? Çok basit bir örnek ya. Çok düşünmeye gerek yok kardeşim. Bunu üzerinde çok durmaya da gerek yok. Bir camiyi alacağız, rol model. Bir cami Allah'ın evi de olabilir, olmayabilir. Allah'ın evi olduğu nereden bellidir? Kapıdan içeriye yoksul girdi, karnı aç. Namazı kıldı cemaat, herkes dağıldı. O adam da çıktı. Hala aç. Orası Allah'ın evi değildir.
Yoksul girdi, yoksul çıktı. Aç girdi, aç çıktı. Hasta girdi, dermansız çıktı. Ne oldu? iki bin kişi birlikte namaz kıldınız. Ne oldu? Birbirinizin yüzüne bile bakmadınız. Öyle namaz mı olur ya?
Dertlerini paylaşmadılar.
Sana esenlik olsun diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Senin aleyhine, senin üzerine Allah'ın rahmeti olsun, esenlik olsun. Ya bu gökten gelmiyor, senin elinle oluyor. Senin elinle olacak bu rahmet. Yani ben Allah'ın eliyim diyorsun aslında orada. Bak ben kıyam edeceğim, isyan edeceğim, baş kaldıracağım. Hep birlikte böyle yapacağız arkadaşlar diyorsun. Burada devrimci bir manifesto var. Bu manifestoyu aldın, getirdin, bir tapınak ritüeline dönüştürdün sen. Ondan sonra da inşallah kıldınız. Ya kardeşim senin kıldığın gibi kılmayız yani biz. Biz öyle yapmayız bu işi. Yaparsak böyle yaparız. Yapmamız gereken de budur zaten. Hazreti Peygamber böyle yaptığı için Bedir'de üç yüz kişi bin kişinin tepesine çullanabilmiştir. Yoksa çok güzel söyledi Halit Hocam, e, Halit Hocam. Bir eyyi zembin kutilet, o diri diri gömülen kız çocuklarının hesabını sormayan bir peygamber Allah'ın rahmetini nasıl insanların üzerine egemen kılacak? Orada diri diri gömülen kız çocuklarının davasını, meselesini, onların feryadını savunmayan bir peygamber düşünülebilir mi? Nasıl ezilenlerin Rabbinin peygamberi olabilir? Biz yeryüzünün ezilenleri oraya egemen kılacağız, oraya iktidar yapacağız diyen bir Kur'an'ın Kasas suresi beşinci ayetin o kitabın resmettiği peygamber tahayyüllerinin dışına kaçıyor. Efendim zaten tarih bu iki namaz tahayyülünün sonucuyla karşılaştırıyor bizi. Birinci tahayyül saltanatın tahayyülüdür. Kur'an veylün e, feveylün lil musallin dediğinde işte o yetimi kerimleştirmeme. Bu arada e, bunu daha önce işitmemiş olan arkadaşlarımız için söyleyelim. Yani bunu ben bir yerde söylüyorum, vatandaş diyor ki ya ben diyor yetim yurduna gittim diyor, yardımda bulundum. Bak ben ya, ya o değil ki bu bunun bahsi. Kur'an'ın yetimi o değil kardeşim, altını çize çize söylüyoruz. Kur'an'ın yetimi, Kur'an Adem babanızdır diyor. Adem oğulları diye hitap ediyor bize. Adem'in mikro düzeyde peygamberliği dışında bir başka anlamı daha vardır. Adem aynı zamanda insanlık jenerasyonunu da temsil eder. Yani toplum aslında insanların anası babasıdır. Kur'an'a göre esas yetim yüz tane akrabası olduğu halde bankadan kredi almak zorunda olan adamdır. Şimdi bunu artık anlamamız lazım. Çünkü gerçek yetim budur. yüz tane akrabası var, etrafı insan dolu ama dara düştüğü zaman koşuyor bankadan kredi alıyor. Neden? Bu adamı yalnızlaştıran şey ne? Ne oluyor arkadaş? Neyin kavgasıdır bu?
Bakınız, namaz kılınan toplumda çelik kapı olmaz. Bu kadar çok çelik kapının olduğu bir toplumda korku var demektir, güvensizlik var demektir. Kimin neyi neyden kaçırıyorsunuz? Dolayısıyla sapla samanı doğru oturtalım diyorum. Ee, ve bu konuyu biraz daha derinleştireceğiz. İzleyiciler de bu konuyla alakalı sorular sorarsa tamam.
<clears throat> Reklam arasına girmemiz lazım.